Lights are wet and there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. Lights are out and there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. Another dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. Lights are out and there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. Lights are out and there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. Lights are out and there's sweat on your embrace. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare. One other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another dare.
Kız kafanı vuracağım oraya lan.
Karanlıktan e, Abdül'ü pert ettim.
Evet sayın sevgili değerli izleyici konuklar, kardan adam oldum sizler için. Ya Allah bismillah.
Abdül'ü pert ettim.
Ay Allah.
Karan Abdül'ü pert ettim.
Evet sayın sevgili değerli izleyici konuklar, kardan adam oldum sizler için. Ya Allah bismillah.
Abdül'ü pert ettim.
Evet, kardan adam oldum sizler için sevgili değerli izleyici konuklar, görmüş olduğunuz üzere.
Şöyle.
Yes. Yes. Evet, sevgili değerli izleyici konuklar, sizlerle beraber kar gezisine çıktık. Erbaa'nın eşsiz güzelliklerini bir de kar manzarası eşliğinde görmüş olacaksınız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. İkili kaydı alayım dedim. Bakacağız. Evet. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hmm. Evden çıktık. Bakalım karlı yollarda kıyır kıyır dona çekmiş akşam. Ee, bir de güzel maşallah yağıyor. Yağmakta olan.
You are left behind, and I've lost everything. Forever living in the dark. I feel so alive, still remembering what I want, but it ends with you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down?
Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down.
Soğuk yağmaya eller döner. Bizim Erbaa'mızda da her kış yağmaya devam eder. Yağan karların yüzü suyu hürmetine e, bir kar bir melek demektir. O melekler beyaz bir kar örtüsüyle kaplı. O halde yağan karların yüzü suyu hürmetine inşallah dualarımız kabul olur, hayallerimiz gerçek olur, günahlarımız af olur. Görmüş olduğunuz üzere sevgili değerli izleyici konuklarımız müthiş bir şekilde kar etkisini sürdürüyor. Erbaa'nın eşsiz güzelliklerini görmektesiniz. Sevgili değerli izleyici konuklarım, e, sizlerle birlikte derledim.
İnşallah e, yağmayan yerlere de yağar. E, İnşallah görmeyenler de görür. Bu sayede de görür inşallah. E, sevgili değerli izleyici konuklarım. Meydana geçiyoruz. Meydanın eşsiz güzelliklerini, eşsiz bucaksız güzelliklerini görmüş olacaksınız. Yağıyor kar. Akşam olunca arabalardaki far. Yollar artık gelmiyor dar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kar, kar. Çok sevdiğim şair, en sevdiğim şiiri olan İncitme'de şair Abdurrahim Karakoç'un e, İncitme dizesinde bahsettiği üzere yol geçsin geçtiğim vakit, suyundan içtiğim vakit, kaynak senden incinmesin. Kar yağıyor, kaynaklarımız güzelliğine güzel katıyor. Kar yağmasıyla birlikte birçok güzellik ve ahengine ahenk katıyor. E, hayırlara vesile olsun. Her sene inşallah artması dileğiyle, yağmayan yerlere de yağması dileğiyle, hayallerimizin inşallah gerçek olması dileğiyle sözü öze bağlayalım. Velhasıl kelam ve selam. Muhammed Sezai Karakoç'un da dediği gibi karın yağdığını görünce kar tutan toprağı anlayacaksın. Toprakta bir karış karı görünce kar içinde yanan karı anlayacaksın. Allah kar gibi gökten yağdırınca, karlar sıcak sıcak saçlarına değince, başını öne eğince benim bu şiirimi anlayacaksın. Bu adam, o adam gelip gider, senin ellerinde rüyan gelip gider. Bu affın içinde bir intikam gelip gider. Bu şiirimi anlayınca beni anlayacaksın. Bu şiiri yazdım. Aşık çeşidi. Öyle kar yağdı ki elim üşüdü. Ruhum seni düşününce ışıdı. Her şeyi beni anlayınca anlayacaksın.
I could finally see. I just want us to always be, to always be.
Evet sevgili değerli izleyici konuklarımız, e, geçtiğimiz seneler çerçevesi içerisinde de kafama göre ikinci ilk, ilk sezon dördüncü bölümünü atmıştık. Tam buralarda yapıyorduk çekimimizi. Ve e, bu sene de oranlı oran katarak yağdı. İnşallah her, her seferinde oranlı oran katacaktır e, kar yağışı. Her, her yerde de yağar inşallah. Yağmayanlar da işte görmeyenler de görmüş olur. E, aynı zamanda bu videoyu sizlere ulaştırmış oluyoruz. Umarım beğenirsiniz.
I could finally see. I just want us to always be, to always be.
Görmüş olduğunuz vay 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 diyoruz. Vay be diyor muyuz o zaman, o halde beğeniyor muyuz? Eşsiz güzellikler, eşsiz güzellikler. Evet. Yes! Dedik, hashtag dedik. Devam mıyız? Tamam mıyız? Biraz sonra, az sonra final kısmımıza geçeceğiz. Kanalımıza mutlaka, mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım sevgili değerli izleyici konuklarımız. Abone olursanız ne mutlu bana, ne mutlu size, ne mutlu Türk'üm diyene. Olmasanız da ne mutlu Türk'üm diyene. Bir de çan tuşuna dokunursunuz değil mi? Şurada görmüş olduğunuz çam ağaçları sizlere çan tuşuna basmanızı öneriyor sevgili değerli izleyici konuklarımız. Yani bildirimleri açın diyor. E, bildirimleri açarsanız videolarımızdan an ve an anında haberdar olabilirsiniz sevgili değerli izleyici konuklarımız. Görmüş olduğunuz gibi kültür parkını görüyoruz. Çocuk parkını görmektesiniz. Şu ileri kısımda da e, kütüphanedir. Ancak ve ancak biz kütüphaneye geçmeden yolumuza devam edeceğiz sevgili değerli izleyici konuklarımız. Görmüş olduğunuz gibi çeşme çeşme e, görmüş olduğunuz üzere demiştik. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi büyük camiye geçiyoruz sevgili değerli izleyici konuklarımız. Erbaa'mızın olmazsa olmaz büyük camisinde finalimizi vereceğiz. Adeta müthiş bir final vereceğiz inşallah. Ee, sizlere seyir keyfi vermek adına elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. İnşallah bunda başarılı olabiliyoruzdur. Ee, evet.
Sevgili değerli izleyici konuklarımız, Aşkperest yakında, aynı zamanda birçok serimiz de yakında siz değerli izleyici konuklarımızla buluşmak üzere mükemmel işlere el atmaktayız. Ee, aynı zamanda Fabrika Ayarı da her perşembe yayınlamaktayız sevgili değerli izleyici konuklarımız. Hayati İnanç ve Bekir Develi'nin kaleme almış olduğu müthiş eseri Doğan Cüceloğlu'ndan İçimizdeki Biz yakında başlayacak kanalımızda. Ee, aynı zamanda Sebebi Mahruk bildiğiniz üzere finali verdik. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Aziz Allah Celle Şanuhu diyoruz bu arada. Kur'an'da insan ve psikolojisini etkileri her cuma e, başlıyoruz sevgili değerli izleyici konuklarım. Bu arada müthiş projeler başlattık. Ee, inanılmaz işlere el atmaktayız. Bomba, fitili çekilmiş bomba gibi gelmekteyiz. Kur'an'da insan ve psikolojisinin etkileri, Allah da ötesini bırakma bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde finalimizi vermiştik ve e, yazarın bir diğer kitabı olan Kur'an'da insan psikolojisinin etkileriyle her cuma buluşturmak dileğiyle diyelim o zaman. Hayırlı günler diliyorum. Hmm, hayırlı günler, hayırlı günler. Allah'a emanetsiniz. Selametle kalın. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause Too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Benim sevgili değerli izleyici konuklar kardan adam yapımızı ettik.
Takside terk ettim.
Yes deneyeceğim.
Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh.